Merhaba arkadaşlar. Perakende Yönetimi programımıza ilk bölümümüz olan Perakendecilikte planlama süreciyle başlıyoruz. Bu bölümümüzde işletmenin tanıtımının yapılması, amaçlarının belirlenmesi, durum analizinin yapılması, stratejilerin saptanması, faaliyet planlarının hazırlanması ve planlama sürecinin değerlendirilmesi konularını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Planlama amaçlarla bu amaçlara ulaşmayı sağlayacak yolların, araçların ve olanakların belirlenmesi ve aralarından en uygun olanlarının seçilmesi sürecidir. Stratejik planlama ise üst yönetimin uzun ve orta vadeli amaçlarına ulaşılması için gerekli kaynakların nasıl, nereden elde edileceği ve geliştirileceğini ve gerekli koşulların nasıl oluşturulacağını belirleme sürecidir. Stratejik planlama 3 aşamadan oluşur. İlk aşamada işletmenin tanıtımı yapılır. İkinci aşamada amaçlar belirlenir ve üçüncü aşamada ise durum analizi yapılır. Şimdi bu aşamaları inceleyelim. Öncelikle işletmenin personeline, müşterilerine, iş yaptığı kişi ve kurumlara ve genel olarak topluma kendisini tanıtması gerekir. İşletmenin var olma amacı, nereye ulaşmak istenildiği, temel amaçları, inançları ve iş yapma anlayışı ortaya konmalı, örgütsel kimliğinin ve imajının nasıl olacağına karar verilmelidir. Daha sonra misyon ve vizyonun belirlenmesi gerekir. Misyon, bir perakendecinin amaçlarının ve üstlenmeyi planladığı faaliyet alanının kapsamlı bir tanımıdır. Perakendecinin bir iş tipi ve pazarda ayırt edici bir rol için taahhüdüdür. Vizyonsa genellikle bir öngörü, bir kavram ya da fikir, geleceğin tasarlanmış bir resmi ya da bir ideoloji olarak bilinir. Vizyon belirleme ise işletmenin gelecekte nasıl görüneceğine, nasıl davranacağına ve hangi tercihlere sahip olacağına ilişkin hayali bir resim oluşturmaktır. Misyon ve vizyonla birlikte değerlerin ve temel politikaların da belirlenmesi gerekir. Değerler, kalplerde hissedilen amaçların, işletmenin ve bireylerin tutumlarında ve davranışlarında açık bir şekilde ifade edilme yoludur. Değerlerin varlığı misyonun ve vizyonun hayata geçirileceği ortamı hazırlar. Politikalarsa amaçlara başarılı bir şekilde ulaşma çabalarını belirleyen, bu çabalara yön veren ilke ya da ilkeler sistemi ve kurallar topluluğudur. Temel politikalar tepe yönetim tarafından hazırlanır ve bu politikalar alt bölümlerin politikalarını yönlendirir. Planlama sürecinin ikinci aşaması ise amaçların belirlenmesidir. Amaçlar birbirlerini tamamlayacak şekilde uzun, orta ve kısa vadeli olarak belirlenir. İşletmenin uzun vadeli amaçları misyon ve vizyon ifadeleriyle ortaya konur.
Orta ve kısa vadeli amaçlarda misyon ve vizyon ifadelerinin rehberliğinde misyon dikkate alınarak vizyonu gerçekleştirmeyi sağlayacak şekilde belirlenir. Amaçlardan beklenen yararlar işletmeye stratejinin saptanmasında yön ve rehberlik sağlaması ve vizyona ulaşma yönünde performans ölçme ve değerlendirme açısından bir ölçüt oluşturmasıdır. Perakendecilerin amaçları, pazar performansı amaçları, finansal performans amaçları, sosyal amaçlar ve bireysel amaçlar olarak sınıflandırılabilir. Pazar performansı amaçları, perakendecinin pazardaki hakimiyet durumunu belirler. En çok tercih edilen pazar performansı kriterleri, perakendecinin faaliyette bulunduğu belli bir pazardaki satış miktarı ve pazar payı ya da satışların oranıdır. Finansal performans amaçları ise perakendecinin işinde arzuladığı parasal dönüşle ilişkilidir. Sosyal amaçlar ise perakendecinin toplumdaki yaygın sorunlara ilgi gösterdiğinin işaretidir. Son olarak bireysel amaçlarda perakendeciler içsel tatmin, statü ve saygıyla güç ve otorite olmak üzere üç tip amacı izleme eğilimindedir. Gelelim üçüncü aşama olan durum analizine. Dış ve iç çevresel koşullarla güçlü ve zayıf yönlerin analiz edilmesi, durum analizi ya da SWOT analizi olarak bilinir. Dış çevresel koşullar yakın çevre ve genel çevre olarak sınıflandırılır. Dış çevreyle ilgili bilgiler araştırma sonuçlarının açıklandığı toplantı ve konferanslardan, radyo ve televizyon programlarından, işletme personelinden, işletmenin müşterilerinden ve rakiplerinden, danışman kişi ve kurumlardan elde edilir. İç çevresel koşullarını ise genel ve sektörel faktörler, üretim ve tedarik faktörleri, finansman ve muhasebe faktörleri, pazarlama ve dağıtım faktörleri, insan kaynakları yönetimi, teknolojik faktörler ve yönetsel faktörler olarak sıralayabiliriz. Bu bilgilerin dikkatle analiz edilmesinden sonra perakendecinin güçlü olduğu yönlerini, üstünlük sağlayıcı yeteneklerini ve rakiplerine göre yetersiz, zayıf olduğu yönlerini belirlemesi gerekir. Güçlü yönlerin belirlenmesinde temel rekabet avantajımız nedir ve bizi iyi yapan nedir sorularına, zayıf yönlerin belirlenmesinde ise rakiplerimizin bizim sahip olmadığımız rekabet avantajı nedir, rakipleri bizden daha iyi yapan şey nedir ve iç zayıflığımız nedir sorularına cevap aranır. Fırsatlar analiz edilirken işletmemizde yararlı olabilecek çevresel eğilimler var mı? Rekabet durumu nasıl ve bizimle yakından ilgisi olan hangi alanlar daha az gelişmiştir sorularına, tehditler analiz edilirkense işletmeye zarar verme olasılığı olan olumsuz çevresel eğilimler nelerdir ve hangi teknolojik gelişme işletmemiz üzerinde bir etkiye sahip olabilir sorularına cevap aranır.
Gelelim stratejilerin saptanmasına. Strateji bir işletmenin uzun vadedeki yönelimi ve bakışıdır. Strateji geliştiren bir işletme, amaçlarına ulaşmak için hangi yolu izleyeceğini, bu yolculuğu nasıl yapacağını, elindeki kıt kaynakları nasıl kullanacağını, hangi faktörleri dikkate alacağını, hangi değerleri benimseyeceğini bilebilir. Stratejik seçenekler büyüme ve gelişme, dış büyüme, yenilik, durgun büyüme ve tasarruf stratejileri olarak sınıflandırılabilir. Büyüme ve gelişme stratejileri, uzmanlaşma, yatay farklılaştırma, tek yönlü farklılaştırma ve yığışım stratejileri olarak gruplandırılır. Dış büyüme stratejisinde ise başka işletmelerle birleşme, onları satın almaya da müşterek yatırım ortakları bulma yoluna gidilebilir. Yenilik stratejisi ise stratejik seçenekler arasında en riskli olanıdır. Çünkü her zaman yeni ve o ana kadar belirlenmemiş özgün bir uygulamaya geçmenin başarısız olma olasılığı oldukça yüksektir. Durgun büyüme stratejisinde ise işletme aynı ya da benzer amaçları izlemeye ve benzer ürün ve hizmetleri sunmaya devam etmekte. Geçmişte olduğu gibi yine her yıl aynı oranda büyümesini sürdürmektedir. Son olarak tasarruf stratejisi genellikle işletme faaliyetlerinin iyiye gitmediği, hatta kötüleştiği durumlarda zorunlu olarak uygulanır. Tasarruf stratejileri yakın çevresine bakma, ayırma, son verme ve bağımlı olma olarak 4 ana grup altında toplanabilir. Strateji seçimini etkileyen, kontrol edilebilen ve kontrol edilemeyen değişkenler bulunmaktadır. Kontrol edilebilen değişkenler, mağaza yerinin seçilmesi, işin idare edilmesi, ticari yönetim ve fiyatlama, müşterilerle iletişim olarak sıralanabilir. Kontrol edilemeyen değişkenlerse müşteriler, rekabet, teknoloji, ekonomik koşullar, mevsimsellik ve yasal sınırlayıcılardır. Stratejilerin uygulamaya konması amacıyla yapılacak faaliyetleri belirginleştirmek ve ayrıntılandırmak üzere hazırlanan faaliyet planları, pazarlama, üretim ve finansal planlar olarak fonksiyonel alanlara ayrılırlar. Pazarlama planının amacı ürünlerin ve hizmetlerin satılmasını sağlamaktır. Üretim planının amacı ise tüketicinin talebini arzu edilen miktarda ve nitelikte karşılamaktır. Son olarak finansal planın amacı ise karar vermeye ve kontrole temel oluşturacak sayısal bilgi sağlamaktır. Geldik son konumuz olan planlama sürecinin değerlendirilmesi konusuna. Kontrol aşamasında özellikle geliştirilen stratejilerin ve taktiklerin işletmenin misyonuna, amaçlarına ve hedef pazarına göre değerlendirilmesinin yanı sıra 6 aylık ve 1 yıllık ayrıntılı incelemeler yapılmalıdır. Strateji gerektiği biçimde uygulanmışsa güçlü yönler daha da güçlenmiş ya da aynı düzeyde kalmış, zayıf olunan yönler azaltılmış ya da en azından aynı kalmış olmalıdır.
Evet arkadaşlar, Perakende Yönetimi programımızın ilk bölümü olan Perakendecilikte planlama sürecini tamamlamış bulunuyoruz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.